Sen de gelsene.
Abi yok ben gideyim ya, geç kaldım.
Oğlum gel çay da koy.
Abi sağ ol.
Vallahi.
Abi yapmayın.
Çay koyacağım.
Abi bitirdiniz beni. Abi gençliğimle oynadın.
Bozok Baba ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim Yörük? GPS bildirimi, konum, mesafe, hava şartları bunları düşünüyorum. Ne düşüneceğim?
Daha derinlerde bir şey var. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim işte. GPS, koordinatlar, hava durumu, arazi şartları falan.
Daha derinde.
Su içiyor, su içiyor.
Ya biz gerçekten oradan bakınca böyle art niyetli insanlar gibi mi duruyoruz?
Bakışlarım
Ya oğlum. Galip girsene içeri.
Gidelim anne, nereye istiyorsan gidelim. Gidelim, ben bu evde birazcık daha kalırsam gerçekten elimden bir kaza çıkacak.
Get out of here, right now, or I will kill you.
Göreviniz bu adamı tek parça halinde ve konuşabilir durumda oradan alıp buraya Ankara'ya getirmek.
Biraz önce çözmüş. Su içiyordum.
Aşkları bayağı kabarmıştır.
Güldürme lan.
Söylüyorum. Söyle. Yıldız.
Çıkıyorum.
Ne? Nereye çıkıyorsun lan?
Nereye?
Koskocaman uşağı. Bu kadar yer yapmışlar.
Abi bak. Abi.
Komutanım ben çıkıyoruz demedim ki.
Ne dedin?
Çakıyoruz dedim.
O ne lan?
Allah'ın belası manyak herif, dışarı çık.
Su küçüğün kurşun büyüğün beni var.
Devlet malı komutanım. Bir şey olmasın.
Carl o gece kendini hiç iyi hissetmiyordu.
Yavrum. Bir de şu evi arada bir toparlayın ya. Bu nedir oğlum?
Komutanım Galip biraz dağınık. O yüzden kusurumuza bakmayın.
Nasıl bir oynama sen hangi yörenin çocuğusun?
Lan yapmıyor.
Sen de müneccimin gittin değil mi?
Evet. Ulan bozok kaçacaksan dağ bayıra bir yere kaç. Türedik bunun tepesine su perisi gibi tövbe tövbe.
Paten de mi aldın lan? Estağfurullah alçak herifler. Gitmiş paten almış.
Biz kime
Olmadı mı?
Ya sen teknolojiden hiç anlamıyorsun Serdar Baba ya.
Allah aşkına ne teknolojisi komutanım? Alt tarafı canlı hoparlör çözeriz şimdi.
Aç şunu bir şey yap.
Ya kan bozuk işte bilmiyor musunuz? Ters ters hareketler, beni bir kuşkusuda boğmacalar falan. Sanki ben yıldızdan...
Oğlum camideyiz, çarpılırız yemin ediyorum ya.
Asistanım. Doktor bey. Senin yüzünden çocuğum olmayacak lan. Öyle. Oğlum sen bizi niye korkutuyorsun?
Aç ellerini. Aç ellerini.
Komutanım Yörük'le ben de iyiyiz. Markus'un kampına hava uçuyoruz.
Bu ne lan? Karargah merkezini tribüne çevirmiş. Disiplinsiz danalar. Ne biçim tim bu ya? Senin ne biçim timin var ya?
Oğlum.